Merhaba değerli dostlarım. Bugünkü davul öğreniyorum dersinde arkadaşlar Mehteran Marşı'nı öğreteceğiz sizlere arkadaşlar. Mehteran Marşı'nı öğrenmeye geçmeden önce canlı canlı bir müziğimizi izleyelim. Cavit abinin, Zurnacı Cavit abinin çaldığı Mehteran Marşı'nı bir izleyelim. Ondan sonra videomuza geçelim arkadaşlar. Haydi gelsin bakayım Cavit abinin Mehteran Marşı. Gelsin bakalım. Evet arkadaşlarım, Mehteran Marşı'nı dinlediniz. Şimdi arkadaşlar sizlere öğreteceğimiz konulardan bir tanesi arkadaşlar vuruşlar. Vuruşlarımız şu şekilde arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz arkadaşlar tokmak ve çıbık. Bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, üç çıbık. Evet. Mehteran Marşı'nın arkadaşlar özelliği bu değerli arkadaşlarım. Bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, üç çıbık. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. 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 Bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, üç çıbık. Evet. Ceddin deden neslim baban, kahraman Türk milleti, orduların pek çok zaman vermiştirler dünyaya şan. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde yapıyoruz. Ceddin deden neslim baban, kahraman Türk milleti, orduların pek çok zaman vermiştirler dünyaya şan. Evet. Ne demiştik arkadaşlar? Bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, üç çıbık. Tabi bu şöyle oluyor arkadaşlar. Evet. Yani üç çıbık seri gidiyor arkadaşlar. Evet. O üçüncü çıbık arkadaşlar seri gidiyor arkadaşlar. Diğerleri yavaş. Bakıyoruz. Evet.
Güm dal, güm dal, güm da da dal dal. Evet. Güm dal, güm dal, güm da da dal dal. Güm dal, güm dal, güm da da dal dal. Evet. Güm dal, güm dal, güm da da dal dal. Güm dal, güm dal, güm da da dal dal. Evet. Ceddin deden, neslin baban, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Evet. Yapıyoruz arkadaşlarım. Bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, üç çıbık. Evet. Çetin deden, neslin baban, o ettin deden, neslin baban, ordularım pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Vermiştiler dünyaya şan. Evet. Değerli arkadaşlarım, öğrenebiliyoruz mu? Ceddin deden, neslin baban, ettin deden, neslin baban, o ettin le ordularım pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Evet. Bazı kere de bu şekilde hareket yapabiliriz arkadaşlar. Bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, bir çıbık, bir tokmak, üç çıbık.
Çetin deden, Mestin baban, Çetin deden, Mestin baban, hep kahraman Türk milleti, orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Evet, bugünkü videomuzda burada bitirdik arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.